Değerli dostlarımız, bir annemizi gördük, arabadan indik. O kadar sempatik, o kadar sevecen, o kadar güzel ki. Dedi ki size ben salatalık vereyim dedi. Bak, bak getirdi şimdi bak. Selamun aleyküm.
Ben yıkıyorum onları.
Selamun aleyküm.
Aleyküm, aleyküm selam. Hoş gel.
İsmimiz nedir efendim?
İsmimiz Cennet Kaplan.
Cennet.
Kaplan.
Cennet Kaplan. Anne ismini kim koydu ya?
Nenemin adımış. Nenem.
Yaş kaç?
Yaşa bakma yaş oğlum.
Senin yaş kaç?
Benim yaş yetmiş, seksene var oğlum.
seksene varıyor.
Varıyor.
seksen yaşındasın, böyle çalışıyor.
Çalışıyorum.
Kornişon salatalığı topluyorsun. Bu tarla senin.
Topluyorum. Ha benim.
Şu malikane de senin.
Bura bizim bura. Şu, şura bu.
Burası senin. Ay maşallah. Aa, abla da geldi. Aa, o. Abi ben her zaman söylüyorum. Şöyle tarlaya doğru gel abla.
Yürü.
Şöyle gel. Yo o değil, sen de gel.
Bu yana geç.
Sen de gel gel.
Bu yana geç.
Seni ben bırakmam Cennet, gel. Seni bırakmam, kusura bakma. Anne getir. Vallahi biz Cennet ablayı gördük. Arabadan indik. Herkes nasibini yer. Bu ne ya?
Kayınvalidem öldü. Bir sene oldu. Yıl dönümü bugün.
Bugün yıl dönümü.
Evet, kahve ben de helva verdim.
Nerede seninle?
Ah şurada.
Bir tencere helva yaptın.
Evet.
Bize nasip oldu.
Size nasip oldu.
Neyse gelmezsiniz. Tabii canım ana çağırsak gelmezsiniz.
Ne olsak gelmeyiz? Abi vallahi sen İstanbul'dan kalk dört yüz kilometre yol gör. Ondan sonra arabadan in, Cennet anneyi gör. Cennet anneyi çekerken abu ablam geldi. Allah'ım ya Rabbim, ben her zaman söylüyorum, herkes nasibini yer. Şimdi biz senin kaynananın helvasını yiyeceğiz.
Evet.
İsmi neydi?
Hatice Karaca.
Sever miydin?
Severdim.
Onun için diyorsun her sene helvasını. Ne oldu kız?
Gönüllendim.
Anne ne oldu ya?
Gönüllendim.
Gönüllendin mi? Gönüllenmek nasıl oluyor ya?
Kayınvalidemle de severdik birbirimizi.
Ee?
Anne kız gibiydik yani, gelin, gelin gibi değildik.
Aa, o kadar ka- kaç yıllık gelinlik yaptın, o da kaynanalık yaptı?
otuz beş senelik gelin ben burada.
otuz beş senelik.
Evet.
Yani diyorsun o öldü, kaç yıl oldu öleli?
Bir sene işte bugün yıl dönümü.
Seneyi devriyesi. Helvasını biz yiyeceğiz he? Sen helvayı Cennet anneye mi getirdin?
Ya Cennet buraya getiriyordum ben ama.
Beni çağırdı da ben oraya gidiyordum. Ben sizden haberim var oğlum. Ben nereye gidiyorsun sen dedi.
Vallahi haberi yok biz çünkü doğal çekim yapıyoruz. Yüzde yüz organik, yüzde yüz doğal çekim yapıyoruz. Cennet anne.
Hey yavrum.
Bak helva ayağına geldi.
Helva siz yiyin siz ben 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 bana bakmasın bende şeker.
Şimdi helva ayağına geldi. Helva ayağına geldi.
Şeker var bende şeker.
Helva ayağına geldi.
Ve ben yerim yedim.
Bak hadi bakayım göm. Oo, yarasın Cennet anneme. Vallahi kaynanasının arkasından böyle gözyaşı döken tarlada ilk defa bir anneyle karşılaştım. Ahirette buluşursunuz be.
He, he, her gün ağlıyorum böyle. Aklıma geldi mi ağlıyorum yani.
Allah Allah. Enişte evde mi?
Enişten evde değil, dükkan çalıştırıyor. Mobilya, mobilya tam.
Dükkan çalış. Şimdi tencere senin orada mı?
Ben orta tencere biraz hemen acıcık bir şey kardım hemen.
Öyle mi?
Komşulara davutmak için birer, birer tabak.
Eyvallah. Ha, bir porsiyon yaptım.
He.
Ne? Söyle.
Salatalık topladı geldi o da.
Senin gelin de böyle seviyor mu?
Benim gelin sevmem ya, ta evin üst katına çıkardım kıymetli de bak evin üstünde ben aşağıda dünekte duruyorum.
Bir dakika şuraya bakarak söyle. Yani gelin kıymetli diye ne yaptın? Üst kata çıkardın.
Çok üst kata çıkardım, üçüncü kata çıkardım.
Kendin adı. Burada ne yatıyor bu? Sermaye ne var burada?
O para kazanacak o.
Parayı mı gömdün? Aç bakayım. Aç bakayım kız. Abo aç. Ne var burada biliyor musunuz değerli dostlar? Çuvalların altında ne var?
Para var. <laughs> Tabii.
Salatalık var değil mi? Türkiye'nin en iyi salatanı biz yapıyoruz diyor musun?
Biz yapıyoruz tabii.
Kaç yıldır tarlada çalışırsın?
Vallahi anasından doğdu doğalı çalışıyoruz oğlum. Biz iyileşber insan, tarlada definmeye alışkın insan.
Çalışıyorsun. Eyvallah. Ama böyle mutlusun değil mi?
Tabii tabii.
Eyvallah.
Tarlada çalıştıkça mutlu oluyoruz biz.
Başka bir...
Vallahi billahi cennet anne. Cennete gitmek için hani cennet anaların ayağının altındadır deniyor ya.
Ha.
Cennet senin ayağının altında ben. Göm, göm, göm.
Ben yar, yavrum dur yavrum dur. Aa ben, bende şeker var şeker.
Cennet anne bunu da ye. Bunu da ye, bir şey olmaz.
Şeker var bende şeker.
Şeker gibisin, şunu da ye. Ha tamam yeter, daha da yedirmem.
Evet.
Şeker var dedi.
He.
Şeker var bende.
Tadına biz de bakalım değerli dostlar.
Bak bak.
Ben yedim zaten.
Ben de bakıyorum. İsmi neydi kaynananın?
Hatice Karaca.
Hatice Karaca annenin ruhuna gitsin değerli dostlar. Gelin hanım sizin isim neydi?
Enbiye Karaca.
Enbiya Karaca. Ee, annemiz sizin adınıza e, birinci yılınıza tarlada vallahi bize denk geldi. dört yüz kilometre yoldan yiyorum bakalım.
Çağırsak gelmezsiniz.
Çağırsak gelmezsiniz. Denk geldiniz ya. Nasibiniz varmış.
Mükemmel yapmış. Ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun.
Afiyet olsun.
Her zaman seni seven böyle gelinin olsun diyoruz.
Amin.
Biz yolumuza devam ediyoruz. Sen de salatalık toplamaya devam ediyorsun cennet anne.
Yapacağım yapacağım ne yapacaksın? Öylese kadar çalışacaksın. Ne zaman dört kişiyle gidersen bırakırsın değil mi?
Nasıl?
Dört kişi, dört kişiyle götürürlerse seni.
Nereye götürürler seni?
Ulukbaşına, Talıköy, öbür köye.
Öbür köye.
Tabii gideceğiz buraya.
Gidenler var mı?
Oo, dayı gideli yirmi sene geçti ya.
Seninki.
Ha, yolladı bunu pastalar.
Manita.
Ha, yok, istemezsin boş ver.
Herkes nasibini yer, nasibini. Nasipten öteye köy yok değerli dostlar. Dök. Aldık nasibimizi, gidiyoruz. Ölmüşün ruhunu okuduk. Salatalığımızı da göbeğimize koyduk, gidiyoruz. Selamun aleyküm. Ayağımızda var parmak arası, sensin bizim gönlümüzün yaralası.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ya yatmıştın demin.
Ne
Bizim o arkadaş da biz ne güzel bir geleceydik, selam verecektik. Seni uyandırdı.
olsun.
Toprağa yattıydın.
Ama güneşi seviyorum ben.
Ölmeden önce öldüm diyorsun yani.
Tabii.
Görmeden önce gördüm diyorsun yani.
Gördün evet.
Vay, isim ne abi?
Güne, güneş de Mustafa.
Güneşi misin? Mustafa abi nasıl yatıyordun bir yatsana be.
Buyur.
De, nasıl yatıyordun bir yatsana.
Ha şöyle.
Değerli dostlar biz yoldan gidiyorduk. Minibüsümüz orada. Göster Murat.
Minibüsümüz orada değerli dostlarımız. Gidiyorduk. Şoför Yücel abi gördü ya, biri dedi yatmış dedi. Allah göstermesin dedik. Yaşıyorsa röportaj yaparız.
Yatıyorum ya.
Ölüyorsa gömeriz dedik.
<laughs> Tabii tabii.
Ama yaşıyorum. Nasıl yattıydı Mustafa abi? Vallahi ben de arabadan indim. Gördüm. Arabadan indim. Hemen ayakkabı bile giymeden geldim. Hakkınızı helal edin. Ya, nasıl yatıyordun abi?
Ha şöyle yatıyorum.
Nasıl yatıyordun abi? Sen Mustafa dayı yat. Allah'ım kabul etsin. Bak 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 bak. Allah kabul etsin. Bak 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 bak. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah'ım anam anam yemeğe bak. Bak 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 bak.
İçeri geç içeri.
Bak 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 bak. İçeriye bak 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 bak.
Dolaptan aldım da beşe koydum.
Abo selamun aleyküm. Bu çalışmıyor mu kız?
Aleykümselam. Çalışmıyor anam. Ha, kuyu var yakınımızda da oradan getiriyoruz.
Allah Allah. He?
Kuyu var ha yakınımızda da.
Kuyu var. Abdest alıyorsun. Hayrını gör.
Sen neredesin? Kimsin sen oğlum?
İstanbul'dan geldim.
Ne bak şuna bak. Allah ömürlerinizi uzun etsin. Sağ olun hadi.
Allah ömür versin.
Amin.
İs, isim ne senin anne?
Hatice şoför.
Hatice şoför.
Hmm.
Yaş kaç Hatice anne?
yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz. Mustafa abi senin yaş kaç?
İşte oldu seksen, o seksen, seksen o.
He? Bir dur ya, adama bir soracağım ya. Bir dur. Mustafa abi kaç yıllık evlisiniz? Şöyle bir dönüver.
Vallahi seksen yıllık ev.
Vallahi on altı yaşında evlendim ben.
He? He?
on beş yaşında evlendik.
Şöyle bir dön dön, kamera bir yüzünü görsün. Aşk var mı?
Vallahi o zaman acamadık. Ne dediğimizi bilmiyoruz. Aşk meşk anlamıyorum pek.
on beş yaşında evlendi.
on beş, on beş, evet.
Kim kime ilk aşık oldu?
Vallahi bu Karakayalı ben, ben aşık oldu bu.
Aa, sen mi aşık oldun?
Kar Karagaya köyünden Gölcük'te, Gölcük'ten orada oraya gittim işte.
Sen Gölcük müsün?
Gerçekten.
Kaç yıllık evlisiniz?
Vallahi.
İşte on beş
Dur sen gitme, sen gitme, dur, nereye gidiyorsun?
namaz kılacağım.
Ya sen ne yaptın böyle? Sen hafiften hafiften e, problem mi var belde?
Gözüm Yavuz değil de.
Koysa koysa.
Belde de var, bacakta da.
Belde problem mi var?
İki bacaklarım ameliyatlı, kalbim ameliyatlı, bellim ameliyatlı, gözlerim ameliyatlı. Yine Allah ben ayakta tutuyor çok bu işleri hep görüyorsun yine.
Allah razı olsun.
Allah.
Adamın durumu nasıl?
O yapamıyor.
Nasıl yapamıyor?
Yapamıyor, yapmıyor peki. Şapa mupa bir şey yapmaz. Hemen yoldaş oluyor, suyudan su getiriyor.
İşleri de mi sen yapıyorsun?
Bekliyor arkadaş.
İşte koysa soğuk.
Sana diyor ha. Bir dur, ne oldu anlamadım ya. Su mu içecek?
Size su ikram et.
Bize mi ikram edecek?
Evet.
La ver gelsin be. Ver gelsin be. Doldur bakalım, şu mübarek doldursun.
Tamam bunlar.
Doldur doldur doldur. Ver Mustafa abiye. Getir.
Tereke buna video herif. Kendine, kendine koydu.
Ölmüşlerin canına değsin kız.
Amin.
Ananın canına gitsin.
Amin. on iki, kırk yaşında oğlum öldü bir kırk yaşında oğlum.
Babanın canına gitsin. Oğlunun canına gitsin.
İnşallah yavrum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.